Odamızda da saatler bulunmaktadır. Avrupa gaz lambaları ve saatler bulunmaktadır. Şöyle bir dev kimi Osmanlı bir saatimiz var. Amerikan yapımı yüz elli yıllık bir yazar kasamız var. Hala çalışıyor. Duvar saatlerimiz var. İngiliz bir dev yerden bitme büyük bir saatimiz var. Bu da bir İngiliz bin sekiz yüz elli yapımı saat. Şunlar Fransız saatleri bin sekiz yüz elli civarlarında önce yapılmış saatler grup halinde. Şöyle bir Osmanlı sedef oyma kakma sandığımız. Şurada gaz lambalarımız var. Gene Fransız el yapımları eski. Şu gene Fransız bir saat. Orijinal iki tane şamdanı bulunmaktadır yanında. Yine şurada bin sekiz yüz elli yapımı grup halinde bir saatimiz var Fransız. Mermer üzerine pirinç ve mermer üzerine yapılmış saatler. Şöyle yine bir duvar saatlerimiz var. Bunlar pirinç yapma sehpalar. Ahşap eski Osmanlı sehpalar. Tamamıyla Osmanlı'dır bu sehpalar. Sedef kakma, dörtlü grup. Gaz lambalarımız Opel'in. Şurada gene gaz lambalarımız var.
Şöyle bir saatimiz var. Üçlü grup. Dev saat. Bronzdur. Anahtarlı. Şunlar da sağ sol lambaları.